Allah'a iman edin, onun elçisi ile cehde gayret edin, İslam'a hizmet edin, tebliğe çıkın diye bir sure indirildiği zaman onlardan servet sahibi olanlar, imkan sahibi olanlar senden izin isteyip bizi bırak, bizi bırak, oturanlar birlikte oturalım dediler. Yani bizi uzaklaşalım, ayrı olalım, Müslümanlarla birlikte olmayalım diye izin istiyorlar. Geri kalanlarla birlikte olmayı seçtiler. Yani Müslümanlarla e, birlikte olmayan diğer bölümle, e, diğer parçalarıyla, diğer ekipleriyle, diğer kardeşleriyle geri kalanlarla birlikte olmayı seçtiler. Onların kalpleri mühürlenmiştir. Bundan dolayı kavrayıp anlamazlar diyor Allah. Tövbe suresi seksen altı seksen yedide. Bunlar geride kalanlarla birlikte olmayı seçerler diyor Allah. Tövbe suresi doksan üç. Ey iman edenler, size ne oldu size? Allah yolunda mücadele edin, Ee, hazırlık yapın denildiği zaman yerinizde ağırlaşıp kaldınız diyor Cenab-ı Allah.